Hayırdır, boks çalışmaya başladın?
Ya köfte daha çok lezzetleniyor. Millet eti dövdükten sonra daha çok lezzetleniyor ya. Bizimki de köftemiz hafif böyle bir yumurtadan sonra daha da leziz oluyor.
O zaman buraya bir boksör alsak bu işi yapar mı?
Yapar galiba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Ali Usta, nasılsın?
Teşekkür ederim, sizi sormalı, siz iyisiniz.
Çok şükür seni gördüm, daha iyi oldum.
Ve sizi gördük, daha mutlu olduk abicim.
Küçücük bir dükkan ama dünyaya mal olmuş bir lezzet.
Teşekkür ederim abicim.
Bu iş nasıl başladı? Ne yapıyoruz burada?
Ee, yaklaşık yedi bu yedi buçuk ay önce başladım bu işe. Ee, üniversite mezunuyum ama atanamadığım için farklı bir yollar bulmaktansa kendi işimin patronu olmak istedim.
Şimdi bir saniye. Şimdi üniversite mezunuyum diyorsun.
Evet.
Üniversite serüveni bitti.
Bitti.
Atanmak istedin. Atanamayınca çiğ köfteciliğe başladın.
Atanamadım. Evet.
Marjinal bir değişim ama.
Ama daha öncesinde benim e, bu çiğ köfte aşkım vardı.
Heh.
Sevdiğim için, e, sevdiğim için
İşte oraya gelelim. Benim istediğim o. İşte yoğurmaya başlayalım. Bu esnada sohbetimize devam edelim. Salçamızı eklemişiz. Salçamız domates salçası.
domates salçası sadece, e, biber salçası kullanmıyoruz.
Hı hı.
Köftemizi hazırlarken her şeyi en doğal şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Mesela benim e, kullandığım ürünler yüzde doksan dokuz bile değil, yüzde yüz hepsi orijinaldir.
Hı hı.
Yani ürünlerimin e, baharatları Adıyaman'dan getiriyorum buraya.
Sen aslen Adıyamanlısın.
Aslen Adıyamanlıyım, doğma büyüme Adanalıyım.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim yani, bir nevi de <laughs> Adanalı damarımız da var.
Ya şöyle bir söz var. Adıyamanlılar bu mesleği babalarından öğreniyormuş.
Benim babam <laughs> ya, e, bilmez yani köfte yapmayı.
Ya.
Dayılarım gelirdi Adana'ya.
Hı hı.
üç ayda, iki ayda bir gelirlerdi. Bir köfte yaparlardı. Biz çok sevdiğimiz için sürekli derdik yani ya, yapalım, yiyelim. Yapamazdık. Daha sonra annem öncülük etti. Hani içindeki malzemelerinden, yapılışından.
Hı. O zaman senin usta annen.
Yani öyle söyleyeyim, annem aslında benim ustam.
<laughs> Allah razı olsun o anneden.
Yani onun sayesinde, onun sayesinde bir meslek edindik yani.
Açıkçası. Bu arada annemiz de burada. Annem ellerine sağlık. Böyle bir evlat, böyle bir usta kazandırmışsın bize.
Teşekkür ederim.
Nasıl? Seni geçti mi? Boynuz kulağa geçer diyorlar ama.
Çok güzel. Çok mutluyuz.
Peki evde bundan sonra e, ustamız mı yoğuruyor yoksa siz mi yoğuruyorsunuz?
Yok, hep usta oluyor. Ben artık demode.
Emekli oldum de.
Evet, demode.
Oğlana öğrettim, bu işe emekli oldum de.
Tabii.
Onu bir şey bulgur versene.
Ali Ustam tamamdır herhalde burası.
Bu tamam abicim, şimdi bulguru ekleyeceğiz üstüne. Az bir şey su eklememiz lazım buna. Yoksa salça kokusu yapar. Az bir şey soğuk.
Tamam.
Ne kadar ekledik? Bir yarım bardak.
Yani bir çay bardağı, bir çay bardağı kadar.
Hı.
Bile değil yani belki.
Geldik bulguru dökmeye.
Bir tane daha ver.
Tam doğru.
Şimdi kullandığımız bulgur esmer bulgur.
Esmer, e, köftelik bulgur. E, bunu da mesela e, Adıyaman'dan getiriyorum.
Hı hı.
Bu bulgur burada var ama lezzet olarak hani buranın bulguru köfteye olmuyor benim bildiğim kadarıyla. Ha, çok yaptım, bu lezzeti yakalayamıyor.
İlla ki işin menbaından olacaktı.
Yerinden olacak. Kesinlikle. Her şey yerinde güzeldir.
İşte asıl olay şimdi başlıyor. Peki bu iş sana ne kazandırdı? Esnaflık sana ne kazandırdı desem.
Şunu bassak olur değil mi?
Bu iş bana aslında biraz e, şöyle söyleyeyim. Biraz daha olgunlaşmamı, hani esnaflık konusunda esnafların çektiği çileleri, esnafların gördüğü, yani müşteriyi nasıl memnun edebilirim? O düşünceyi yakalattırdı bana.
Bu arada orada bir bağlama görüyorum. O bağlama kullanabiliyor musun?
O da, onu da çalıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Çalabiliyor musun? Ya var ya, <clears throat> karşımda renkli bir usta var. Şimdi üniversite mezunu, bağlama çalıyor, çiğ köftecilik yapıyor. Açıkçası ustam on parmakta on marifet. Helal olsun diyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim abi. Elimizden geldiği kadar çiğ köftemizi yerken bazen müşterilerimiz bağlama gördüğü zaman bağlamayı gördüğü zaman onlara da ekstradan ufak bir dinleti yapıyoruz o şekilde.
Yani burada hem ruha hem mideye hitap ediyorsun.
Kesinlikle.
Şimdi buzumuzu ekledik. Bu buzu niçin ekliyoruz usta?
Buz hem köfteyi serin tutuyor hem taze tutuyor. E, lezzetlendiriyor. Su fazla su kullanmıyoruz. Sadece buzla yoğurmamızı devam ediyoruz. Bu şekilde
Nar ekşimiz.
lezzeti, evet, nar ekşisi buzla beraber ilave ettiğimiz zaman çok fazla rahatsızlık vermiyor. En azından nar ekşisi yapışmıyor bulgura. Direkt hepsini buzla beraber yoğurma esnasında dağıtıyor.
Hmm.
Eşit şekilde.
Peki usta, bu çiğ köftenin bir efsanesi var.
Ee, çiğ köftenin efsanesi şöyle bahsedeyim. Nemrut zamanında Urfa'daki hani peygamberler şehrindeki insanlara zulmederken ateşi yasak etmiş. Kimsenin evinde ocak kaynamasın, pişmesin hiçbir yemek. Odunları toplamış bütün köylerden.
E, oradaki insanlar da bir çözüm üretmeye çalışmışlar. Ne, ne yapabilirim yemek olarak? Ne indirebilirim yem soframın üzerine? Ee, adam vurduğu ceylanın etini getirdi. Ceylanın etinden onu döverek evdeki bulgurla, biberlerle, baharatlarla beraber yoğurmaya başlıyorlar bu şekilde.
Yani çiğ köftenin asıl çıkışı ateşin yasaklanması, ana malzeme ceylan eti.
O... Evet. Ceylan eti.
Geldik sosumuzu dökmeye.
Evet abiciğim.
Bu apayrı bir sos. Ne var bunun içerisinde?
Bunun içerisinde e, ev yapımı isot, e, on iki on üç çeşit yakın karışık baharatımız var içerisinde abicim.
Evet. on üç çeşit baharat.
Evet.
Neler bunlar?
Yani bunları zen-, zerdeçaldan tut da abicim, e, zencefile kadar, bahar, e, kırmızı biberden, sumağından kadar her şey var içerisinde bunun. Hani sen le-, ta-, lezzetini aldıktan sonra yani o tat ağızda resmen dağılıyor yani. Yani bin bir çeşit baharat gibi ağız, lezzet alıyoruz.
Açıkçası ustam ben hmm, birçok ustamızda bunları parça parça döküldüğünü gördüm. Fakat sen bunun hepsini
Hepsini bir araya döküyorum. Hem bu evet.
harmanlamışsın, hem özleşmiş. Bu da ayrı bir tarz.
Kesinlikle.
Her ustamızın ayrı bir tarzı var ki açıkçası o şekilde damakta kalıyorsun.
Aynen öyle.
Rengimiz koyulaştı.
Evet. Yani kullandığımız isot ev yapımı olduğu için fabrikasyon değil, yüzde yüz doğaldır. Yani renklendirici, gıda boyası, bunun dışında hiçbir şey yok içerisinde.
Peki şimdi üniversite mezunuyum dedin, K P S S'ye girdim dedin.
Evet.
Yarın bir gün bir atama çıktı.
Gitmem.
Bırakır mısın?
Gitmem. İşimden çok çok memnunum. Her gün geliyorum, dükkanımı açıyorum. Köftemi yoğuruyorum.
Hı hı. Olmazsa olmaz. O ter mutlaka silinecek.
Olmazsa olmaz. Kesinlikle.
Yoksa terli, <laughs> terli çiğ köfte yediriz değil mi?
Kesinlikle. Yaptığın iş seni yoracak, terletecek ki alın terini o zaman anlayacaksın.
Peki çiğ köfteye yağ konusunda ne kadar yağ katılmalı sence?
Ya
Mesela burada aşağı yukarı beş altı kilo var değil mi?
var, rahat var.
Bunun hakkı nedir?
Yani hakkı şöyle söyleyeyim, beş yüz gram, altı yüz gram, hani gramaj olarak söyleyeyim. Hani onda biri kadar.
Onda biri mi? Usta, hayırdır boks çalışmaya başladı.
Köfte daha çok lezzetleniyor. Millet eti dövdükten sonra daha çok lezzetleniyor ya. Bizimki de köftemiz hafif böyle bir yumurtadan sonra daha da leziz oluyor.
O zaman buraya bir boksör alsak bu işi yapar mı?
Yapar galiba.
<laughs> Allah'ına kurban olurum.
Şimdi zeytin.
Pambık gibi oldu.
Pamuk gibi. Şimdi lokum, lokum kıvamına getireceğiz bunu.
Şimdi orada yarım litre mi bu?
Hemen hemen. Ha, yarım litreden fazla biraz.
Hı hı.
Yani hepsini kullanmayacağız zaten. Zaten şu belli ediyor köftenin kıvamını yakaladığını. Sadece şu an lezzetlendirmesini biraz daha arttırıyoruz. Lezzetini.
Muhakkak. Şimdi bu yağ ayrı bir hava veriyor, biraz hafifletiyor.
Kesinlikle.
Ali Ustam, sona doğru geliyoruz.
Evet.
Yeşillik katmayacak mıyız?
Yeşillik e, aslında müşteriye daha çok hitap ettiğimiz için içerisinde maydanoz sevmeyen var, e, yeşil soğan sevmeyen var. Biz de her ikisini yanında bulunduruyoruz ekstradan.
Hmm.
İsteyene maydanozu ilave ediyoruz kendilerine.
Yani yoğurma esnasında katmıyoruz ama özel istek, istek olunca.
Ekstradan yeşil nanesi de yok. İstek olunca ilave ediyoruz dürümlerin içerisine.
Hı hı. Yani ustam sen orada yoğurdukça ben burada işim eridi. Şöyle bir tadına bakabilir miyim?
Tabii ki.
Olmak üzere. Şöyle bir sıkın.
Şöyle.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun abicim.
Hmm. Ellerine sağlık ustam.
Helal olsun abicim.
Kıvam güzel. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Acı çok acı değil.
Yani şöyle söyleyeyim ben bunun için. Ee, müşterilerimiz genelde öğrenci kısımları da var. Çocuklar olur. Acıyı sevmeyenler var.
Hı hı.
Yani ekstradan acı sos yapıyorum bunun içerisinde. Acı sosu isteyenlere dürümlerimin içine porsiyonlarda ilavesini yapıyorum. Yani istediği acı kıvamını yakalatıyorum orada.
Hmm.
İşimiz bitti. Ee, bir Adıyaman sushi yapacağım size. Ee, bir çiğ burger yapacağım.
Hı hı.
Ee, ekstra.
Saniye. Çiğ burger mi? Yanlış duymadım değil mi?
Evet. Evet, çiğ burger.
Bak. Yepyeni bir lezzet. Şimdi ustam. Böyle güzel bir sofra hazırladın. Çiğ köftenin sunum çok önemli.
Kesinlikle.
Şimdi burada çocuklar için bir hamburgerimiz var. Burada bir dürümümüz var. Ee, bir sushi yaptın ki bu double oldu, büyük oldu.
Double sushi.
Ama diyorsun ki benim fiyatım değişmiyor.
Kesinlikle.
Ve bunun yanında iki üç tane daha dilimin olması gerektiğinden bahsettin.
Evet.
Kaç dilim oluyor aşağı yukarı?
Toplamda e, on üç, on dört hatta on beş dilim olarak buluyor yani bu şekilde.
Heh. Bazen ayar kaçabiliyor yani dilimin büyüklüğüne küçüklüğüne göre.
Evet.
Burada da normal servisimiz var.
Evet.
Fiyatlarımız ne kadar? Suşimiz on dört dedik.
on dört, evet on dört T L.
Burgerimiz ee, normal on T L.
yedi T L. Porsiyonumuz on T L.
Dürüm.
Dürüm de yedi T L.
Ya.
Cheeseburger de aynı fiyat. Yani onlarda değişiklik yok.
Hı hı. Yalnız şu dahi kocaman ya. Küçük değil.
Kimse aç kalmasın. Yeteri kadar yesinler. Doyursunlar ki bir daha buraya geldiklerinde aç kalktık demesinler buradan. Doyurmuyor demesinler benim için.
Lezzet gayet güzel. Yumuşacık olmuş. Hele o yoğurmadan, yumruklamadan sonra gayet normal.
Afiyet olsun. Afiyet olsun abicim.
Bir de şöyle şu senin özel sostan deneyeceğim.
Sos da kendi yapımım. Hani bunun üzerine belki iki yıl çalıştım bu sosun bu kıvamını yakalamak için.
Hmm, yani arkasında büyük bir emek var.
Kesinlikle. Bir şeyleri ekledim, çıkardım, çıkardım, ekledim. Hani ne tadını güzel yapacak, ne lezzet, hani lezzet olarak hangisi daha hoş duracak diye iki yıla yakın bir süre bununla uğraştım yani.
Bu sosu karıştırıyoruz normalde.
Aynen.
Fakat ekstra acı isteyenlere daha da ekliyoruz. Doğru mu?
Kesinlikle ekstra acı isteyenlere bu acı sostan eklemesini yapıyoruz. İsterse hani porsiyon olarak olsun, sushi'nin içinde olsun, dışında olsun. Aynı şekilde cheeseburger'de, dürümde hepsinde ekstra bir lezzet veriyor yani.
Ben böyle daha çok seviyorum usta. Açıkçası.
Çiğ köfte benim görüşümce de acı yenir.
Heh.
Çiğ köftenin gerçeği acıdır.
Mükemmel olmuş. Fiyat konusunda normal fiyatlarımız. Fakat gramaj olarak bana fazla geldi. Yani şunu başka bir yere gittiğimde bundan yüzde yirmi daha az. Bunu gittiğimizde işte yüzde yirmi daha az. Şu normal. Normal olan bu.
Kesinlikle.
Bu da normal. Fakat dediğim gibi burada açıkçası insanların gözünü doyuruyorsun.
Aynen. Yani hem gözü doysun hem karnı doysun, buradan aç kalkmasın kimse. Ben buradan kimse aç olarak kalktım demesin benim için.
Ustam. Vallahi bunu yiyen sana dua eder. Buradan doyar gider.
Af- Afiyet olsun hepsine.
Bir de şöyle şundan bakayım.
Ya kendim dürüm günde bir tane, en kötü iki tane kendim yemezsem yani o günüm aç aç hissediyorum kendimi.
Vallahi dolu dolu. Açıkçası böyle bir dürüm zor bulunur.
Afiyet olsun abi.
Bakın. Yepyeni bir boyut. Bismillah. Açıkçası hamburger ekmeği ve e, köfte karışınca biraz farklı oluyor.
Evet.
Çünkü o biraz tatlı, bu biraz acı.
Evet.
Bilmiyorum taliplisi.
Çok fazla.
Heh.
Çocuklar olarak özellikle yani sadece cheeseburger yemek isteyen yani dört beş müşterim günlük var böyle.
Hmm.
Net gelip cheeseburger ekmeği var mı? Yok mu? Bugün yapacak mısın? Soranlar çok yani.
Ya işte damak zevki çok çok farklı.
Kesinlikle.
Hani e, ben tatlıyla acıyı bir arada fazla kaldıramıyorum. Farklı bir lezzet.
Evet.
Denenir mi? Vallahi böyle şeyleri sevenler var. Ama benim favorim yine bunlar. Standart, geleneksel lezzetler.
Yani estağfurullah.
Kusuruma bakma, özür dilerim. Peki burası hangi saatler arasında açık? Fiyatlarımızı aldık.
Burası e, sabah on bir köftemizi yapmaya başlıyoruz.
Bir de yeri. Hı hı.
Gece on iki buçuğa kadar açık.
İnsanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede? Bu arada şunu da tadına bakayım.
Burası e, Kıbrıs Caddesi'nde, havalimanına çok yakın mesafede, beş dakika yürüme mesafesinde.
Hı hı.
E, çarşıdan gelecekler direkt meydan iki dolmuşları var.
Hı hı.
Direkt buraya ada Önderler dolmuşları var, Kıbrıs Caddesi dolmuşları.
Evet.
Direkt dükkanın önünde inebilirler. Onun dışında paket servislerimiz Adana içerisinde her yere mevcuttur.
Kıbrıs Caddesi'nde karşımızda, sağımızda, solumuzda ne diyelim? Hani biraz daha.
Özdilek, Öz Dilek Pastanesi'nin karşısı diyelim.
Arkadaşlar, velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.